Merhaba arkadaşlar. PES 2009 nostalji bölümünde ikinci bölümdeyiz. 5 dakikalık iki maç atacağım. Ondan bir video çekeyim dedim. İyi akşamlar. <coughs> Serimizin ikinci videosu. Kimi alalım? Bir <coughs> Barcelona Manchester United maçı yapalım bence. İyi, o dönemin iyi takımlarından. <coughs> 5 dakikalık. Evet. Kadroları okuyalım. Kalede Victor Valdes, Barcelona'da Puyol, Gabriel Milito, Daniel Alves, Abidal, Yaya Toure, Xavi, Iniesta, Messi, Henry, Eto'o. Manchester United, Van der Sar, Ferdinand, Vidic, Brown, Evra, Carrick, Scholes, Ronaldo, Jisung Park, Tevez, Rooney. Değiştirecek adam var mı Barcelona'da şimdi bakalım. İyi kadro, gayet iyi, böyle başlayalım. <coughs> Maç başlıyor. Barcelona, Manchester United, Yaya Toure, Daniel Alves, Yaya Toure, Gabriel Milito, Abidal, Iniesta. O dönemin prime yıldızları Messi ve Ronaldo'nun kapışması. Yaya Toure ya Barcelona geliyor. Eto'o ile oynadı. Eto'o pas hatası. PES 2009'da gayet beğendiğim bir oyun. Görüntü bakımından da güzel yapmışlar. Eto'o ile geliyor Barcelona bu arada. Eto'o. Eto'o gitti. <coughs> Barcelona o dönemler çok iyiydi. Prime takımlardan. Messi ile geliyor. Barcelona. Xavi.
<coughs> Xavi güzel bir orta yapmak istedi. Jason Park'ta Manchester United atakta. Wayne Rooney bomboş bir alan buldu. Wayne Rooney. Wayne Rooney gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Wayne Rooney. Valdez'in müdahalesi. Manchester United golü buldu ama maalesef golü yedik. Carlos Tevez attı. 1-0 oldu mücadele. Manchester United buldu golü. <coughs> Xavi. Messi ile oynadı. Lionel Messi. Messi, Iniesta, Henry, Henry. Henry geçemedi. Carlos Tevez'le Manchester United atak yapacak. Scholes. Ronaldo. Ronaldo. Penaltı galiba. Ronaldo sarı tedavi görmeye gitti. Manchester United ikinci golü arıyor. 2-0 oldu. Ne oluyor be? Wilson Park attı. İşimiz zorlaştı. Henry. İki maç atarız yani. 5 dakika olduğu için daha kısa sürer maçlar. Bu maçtan sonra bir maç daha yaparız. Bu sefer değişik takımlardan mesela Liverpool Arsenal olabilir. <coughs> Ya da Milan Arsenal gibi tarz bir maç yapabiliriz. Rio Ferdinand. Bu oyunun şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla PES 2008 ilk videomuzdu. O oyuna göre daha ve daha böyle geliştirilmiş gördüm yani. Görüntü kalitesi bakımından. PES 2009'u PlayStation kafelerde çok oynardık biz eskiden ilk çıktığı zaman. O zamanların güzel oyunlarından da. Hala da güzel duruyor aslında. Çok kötü bir şey yok ama tabii yıllar geçti. Artık fazla oynayanı var mıdır bilmiyorum ama bu oyun biraz bana ters geliyordu ve bu maçta da ters bir şey olur sonuç olarak. Ve 2-0 mağlubiz. İkinci yarı başlayacak şimdi. İlk yarıda 2-0 mağlubiyet. İkinci yarı geri dönüşü yapabilecek miyiz en azından bir beraberlik de koparsak kötü olmaz yani. Henry. Arsenal atak geliştirecek. Thierry Henry. Eto'o. Samuel Eto'o verdi pasını. Xavi ile oynadı. Xavi gidiyor. Xavi. Eto'o ile. Eto'o. Xavi ile oynadı. Xavi ve gol. Xavi, Xavi, Xavi.
Fark 1'e indi. Xavi Hernandez. Güzel bir gol bulduk. 2-1 yaptık skoru. Xavi ile umutlanıyoruz tekrardan. 55. dakika. Bu maç döner. Hadi bakalım. Patrick Evra. Patrick Evra gidiyor. Patrick Evra. Jason Park. Victor Valdes kullandı. 64. dakikaya geldik. Eto ile geliyor. Barcelona. Eto Messi ile oynadı. Messi 2-2 yapma şansı. Messi gidiyor. Messi. Messi. Messi direkten döndü. Çok tehlikeli bir atak yaptı Barcelona. Çok iyi geldi ama Messi değerlendiremedi. Messi çok yanlış bir tercih yaptı. Eto ile oynadı. Eto. Eto gidiyor. Eto Van der Sar. İki önemli pozisyon kaçırdı Barcelona arda arda. Henry. Thierry Henry. Serbest vuruş. Barcelona beraberlik için geliyor. Thierry Henry. Abidal'le oynadı. Abidal gidiyor. Abidal dışarıda top. Eric Abidal. Van der Sar'la kale vuruşunu kullanacak Barcelona. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Jason Park oynadı. Jason Park. Yaya Toure Barcelona 81. dakikada bir atak geliştirme peşinde. Thierry Henry. Henry. Çok iki net pozisyon kaçırdık valla. Kaçırmasaydık güzel olurdu aslında da. Yapacak bir şey de yok. En azından bir beraberlik şansı arıyor Barcelona. Henry ile geliyor. Henry güzel geçti. Iniesta ile oynadı. Iniesta. Eto ile oynadı. Eto. Eto gidiyor. Eto. Kaleye baktı. Eto. Eto'o'nun vuruşuyla maç sona eriyor. Maalesef ilk maçı mağlup tamamladık. Bir maç daha atalım. Değişik yapmadığımız takımlardan yapalım bu sefer. Kim olabilir mesela? Ben Milan Arsenal düşünüyorum. Milan alayım ben. Rakibi de Arsenal yapalım. Arsenal mi yapalım, Real Madrid yapalım. Real Madrid yapalım hadi yani. Real Madrid yapalım. Değişik bir mücadele olsun.
İkinci maç. İnşallah güzel bir sonuç. Milan'da kimler varmış bakalım. Abbiati, Nesta, Carrasco, Zambrotta, Jankowski, Pirlo, Gattuso, Flamini, Kaka, Ronaldinho, Pato. Real Madrid kadrosuna baktığımız zaman Casillas, Pepe, Cannavaro, Ramos, Marcelo, Gago, Guti, Sneijder, Robben, Raul ve Van Nistelrooy. Yedeklerde kimi alabiliriz? Bir bakalım. Dida'yı kaleye aldık. Başka. Yedekten Inzaghi, Borriello, Barossi, Seedorf, Emerson, Seedorf'u da alabiliriz Flamini'nin yerine. Gayet iyi görünüyor kadro. Carrasco yerine Bonera'yı alalım. Bir mücadele daha başlıyor. İkinci maçta inşallah galip geliriz. Videomuz da bu arada 10 dakika olmuş. Real Madrid kadrosu da fena değil. Sneijder var. Guti var. Sneijder Galatasaray'da oynadı. Guti Beşiktaş'ta. Pepe de Beşiktaş'ta oynadı. Bir dönem dönem. Ülkemizden geçen isimler, yıldız oyuncularla geçti Türkiye'de. Ronaldinho ile başladı mücadele. Yani Krosky, Pirlo. Şampiyonlar Ligi'ne en çok kazanan iki takımın mücadelesi bu. Gattuso, Zambrotta, Pato ile oynadı. Pato gidiyor. Pato. Pato. Kaka. Raul Gonzalez. Raul Gonzalez'e giriyor. Marcelo. Cannavaro. Robben. Gerçi var ya, size bir şey söyleyeyim. PES 2009'da çok güzel bir oyunmuş ama. Ama golü de yedik bu arada. Raul Gonzalez ikinci maçtan da mağlup ayrılacağız bu gidişle. Raul Gonzalez vurdu ve gol oldu. Bu oyunu biraz bana ters geliyor nedense ya. Çok eskiden de çok oynayamazdım oyunu. Nedense bir ters gelme durumu var. Pato ile geliyor. Az önce kaçırdığım pozisyonlar bir heyecan yapıyorum sanki bu oyunu oynarken biraz. Bonera ile geliyor Milan bu arada. En azından gol bulmamız lazım ilk yarıdan da olsa. Maçı döndürmek için.
Ronaldinho. PES 2009 var be. Eskiden çok oynardık bunu. Kafelerde, mafelerde. Pirlo ile geliyor. Pato. Pato. Pato verdi pasını. Bonera. Seedorf'la geliyor Milan. Seedorf. Seedorf. Ortaya baktı. Seedorf. Gattuso. Gol mü? Hayır. Nasıl bir pozisyon öyle ya? <laughs> Pato'nun kaçırdığı pozisyon. Casillas. Kale vuruşunu yaptı. 5 dakikalık daha iyi. Bakın 12 dakikada 2 tane maç oldu. 12 dakika oldu video şu ana kadar. İki maç yaptık yani şu an. Ya, yayın kalitesi de görüntü kalitesi de gayet iyi yani. PES 2009'un. Grafikleri falan iyi yapmışlar. Bundan sonraki iki videomuzda PES 2010 olacak. Bunu da bir iki gün içinde atarız. Bu arada yanlış bir pas verdik. Zambrotta. Real Madrid'in üstünlüğü devam ediyor. Ronaldinho ile geliyor bu arada. İlk yarı bitti. Şimdi bir değişikliklere bakalım. Bakalım belki bir şeyler çıkar oralardan. İkinci yarı başladı. Real Madrid'in vuruşuyla. Kakareyte. Kakareyte geliyor. Kakareyte. Kakareyte. Gattuso. Seedorf. Seedorf gidiyor. Raul Gonzalez. Raul Gonzalez. Nesta. Jankowski. Jankowski. Ronaldinho ile oynadı. Ronaldinho. Filippo Inzaghi. Bir tane şut çekelim dedik. Casillas'ta kaldı top. İlker Casillas. Marcelo. Bu iki takım Şampiyonlar Ligi'nin en çok kazanan takımlar. Ama şu anda öyle mi bilmiyorum ama en son öyleydi o zamanlarda. Milan'da sanırım 7 şampiyonluğu vardı Şampiyonlar Ligi'nde. Bu maçta o açıdan güzel bir maç. Denklem yani. Filippo Inzaghi ile geliyor bu arada. Milan gelemedi. Sergio Ramos.
Jankowski. Jankowski ortaya baktı. Guti. Guti ortayı yaptı. Dakika 70 oldu. İlk maçta da yenilmiştik. Bu maçta da yenilirsek 2'de 0 yapacağız bu PES 2009'da. Dida. Ne oyuncular varmış var. Jankowski'ler, Dida'lar, Inzaghi'ler, Pato'lar, Ronaldinho'lar, Kaka'lar. Yani Milan'da gerçekten iyi takımcı o dönemler. Ama Milan da öyle çok bir başarı yakalayamadı o senelerde. Raul'la geliyor Real Madrid. Ronaldinho'ya foul. Guti sarı kart gördü. Jankowski. Jankowski Ronaldinho ile oynadı. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho en azından bir beraberlik için ama olmadı. Oyuncu değişikliği olur Real Madrid'de. Marcelo Heinz değişikliği. Ronaldinho Inzaghi ile oynadı. Filippo Inzaghi. Raul Gonzalez. Raul Gonzalez geliyor. Raul Gonzalez Guti ile oynadı. Guti. Heinze. Kakareyte. Real Madrid bir şut denedi. Lider kale vuruşunu kullanıyor Real Madrid. Bir gol için saldıracak şimdi. Ve maç bitti. Videomuz da burada sona eriyor. Teşekkürler.